Hı, ben bunu beğendim. Kumaşı İstanbul'dan getirteceğiz ama ilk önce modele karar vermemiz gerekiyor.
Yani bilmem, bana biraz fazla sade geldi.
O Murat elinden gelse etek bluz giydirip evde nişan yaptıracak zaten. Ondan korkusundan gidip en sade modeli seçmiş.
Ay gerçekten Mine nedir senin bu sadelik merakın? İnsan kaç kere nişanlanır?
Ben öyle şatafatı sevmiyorum canım.
Hmm, bence tam tersi. Bence sen seviyorsun ama Candan teyzem haklı. Murat seni aşağı çekiyor. Evlilikte eğer kendin gibi olamazsan büyük sıkıntı çekersin bacım bak. Bak yine kardeş acı söylüyor. Sen beni dinle.
Bu kız bu sefer haklı kızım.
İyi de şimdi ben... Ya Murat'a çok sade bir şey seçtik. Ben, ben onu...
Allah Allah kim bakar canım nişanda falan e, damada? Bütün gözler senin üstünde olacak. Hem sizin çevreniz geniş. Ne Murat bir tek ailesi var. Yani.
Murat öyle çok kalabalık çağırmak istemiyor.
O zaman bizi de çağırmasın kızım. Gidin bir lokantaya, takın yüzükleri. Otele falan da gerek yok. Sonra belediyeye gidersiniz, kıyarsınız nikahı, oldu bitti gitti.
Kızı niye azarlayıp duruyorsun gene Candan?
Babaanne ne olur ya ben annemle Murat arasında kalmaktan gerçekten çok sıkıldım. Ne olur yardım et.
Ya bu kız bile benim gibi düşünüyor.
Bu kız da değil ben.
Tamam anne. Sen nasıl istiyorsan öyle yapalım tamam mı? Ben Murat'la konuşurum.
Ona soracak değilim ben kızımın nişan davetini nasıl yapacağım konusunu. Ben zaten otelde güzel bir yer tuttum.
Ah,
Gelen gelir.
Benlik bir şey yoksa sizi bekler.
E, ata gidecektik.
Başka zaman.
Aa, korkulur bu cadıdan vallahi.
Evet beyler, şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Giren çıkan malları irsaliye listesine göre kontrol edeceksiniz. Gözünüzü dört açacaksınız çünkü suistimale en açık nokta burası. Tek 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 sayarak teslim edeceksiniz kolileri taşımacılara.
Benim titrim ne olacak? Onu bir baştan belirlersek.
Burada kimsenin titri olmaz Fuat Bey. Burada herkes elinin erdiğince bu makinenin işleyişine yardımcı olur.
Heh.
Hadi size kolay gelsin. Eğer takıldığınız bir şey olursa Melek Hanım'a sorarsınız.
Eyvallah, sağ olun. Evet. Ha.
Sen hayırdır? Damat beyle ne alaka? Yani kimse için araya girmezdi benim bildiğim Murat ama. He.
Murat belli değil ya. Benim daha yukarıdan torpilim var kardeş. Ha, onu bil, ona göre mesafeni al ha.
Vay.
Aynen.
Dilimiz de çatallı maşallah.
Eyvallah.
Kimmiş o yüksek makamlar bakayım?
Çiftliğin ortağından kardeş. Gülizar.
<laughs> Allah'ım ya hiç güleceğim yoktu.
Ha?
Gülizar'dan torpillisin yani.
Ha.
Ulan şimdi çok korktum biliyor musun ya? Nesi oluyorsun sen Gülizar'ın?
O uzun hikaye kardeş. Sen kafanı ona takma da.
Kardeş senin hikayen ne ya? Sen ne yapıyorsun?
Nasıl yani? Benim yüzüm tanıdık gelmedi mi sana? Ben oyuncuyum.
Ha. Sinema?
<laughs> Yok, televizyon. Ya işte bir başrol teklifi geldi. Böyle büyük bir çiftliğin patronu rolü. Onun için burada araştırma yapıyorum.
Eyvallah.
Ya yoksa ne işim olur benim burada?
Eyvallah. B B C'de oynuyorsun galiba. Seni çıkartamadım. Kusura kalma. Hadi. Yemin ediyorum. Öldüm bittim ya yorgunluktan. Ulan bütün çiftliğin sütü, peyniri benim sırtımdan geçiyor. Bunlar beni beygir gibi çalışıyor. Bu ne, ne, nedir?
Börek ye börek bak sıcak yeni geldi konaktan.
Ölüyor.
Çalışacaksın tabii oğlum. Öyle bedavaya ekmek yok. Babalarının oğlu değilsin ya. Hem hadi bırak şunları da. Sen avukatla ne konuştun ben onu merak ediyorum. Söyle bakayım.
Ee, <clears throat> bir, bir düşüneyim dedim. Şimdilik buraları sattırmak istemiyorum.
E vardır canım onların paralarıyla burayı satacak değiller ya payını ödemek için. Yani biz de sittin sene bu dağ başında yaşayacak değiliz yani. Alırsın payını, önüne atarız tek soyun üç beş kuruş. Biz de gideriz İstanbul'da yaşarız. Kim o?
Ne oluyor ya?
Aç bakayım.
Aç.
Alo?
Gülizar Sepetçi. Nasıl? Suzişin'le beraber iyi ağırlıyorlar mı sizi rahmetli babanın çiftliğinde?
Sen ne istiyorsun bizden Allah kahretsin seni.
Gülü? Kim?
Ortak sırrımızı Şerif'in bilmesine gerek yok.
Hadi görüşürüz içeride.
Tamam. Ama benim de bazı şartlarım olacak tabii. Arayacağım ben seni, beklemede kal. Sık sık da beni düşün. Değil mi güzelim? Ay canım benim.
Kimmiş?
Manyağın teki ya. Abuk subuk konuşuyor. Gazeteci falan herhalde. Neyse ya.
Ya sen niye kapatıyorsun ki?
Çay içelim hadi gelin.
Sen bana vereceksin, ben ona tepeden tırnağa bir demet çekeceğim. Bitti gitti.
Ha bayılırsın sen demeç vermeye.
Ya Gülizar, böyle durumlarda bana vereceksin, ben açacağım o telefonu. Bitti.
Çakala bak. Bu sırrımızı Şerif bilmek zorunda değil diyor bir de pişkin pişkin. Nasıl insanlar bunlar ya? Herkes birbirini satmak için fırsat kolluyor. Neyine güveniyorsun lan sen neyine?
Hoş geldin Teksoy abi. Memduh abi içeride, konudan haberdar. Birazdan masaya alacaklar seni.
Eyvallah yeğenim.
Son, iki. Küçük insanlar doğar, korkusuz, bilgisiz. Küçük insanlar yaşar.
Kulak tıkacı, kulak tıkacı. Yarın bana unutma kulak tıkacı alıyorsun. Ben yıldım sizin bu dıngırtınızdan yani. Kafa bu.
Tamam, tamam ben alacağım sana tıkaç. Tamam hadi.
Uyuyacağım.
Tamam hadi. Hayırlı geceler, iyi uykular.
Ha. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Tamam hadi.
Ya sen ne ara yaptın kızım bu şarkıları? Ya bunlar nasıl şarkılar ya? Ha? Gel bir de bak şimdi daha şey deneyeceğiz.
Hı. Ne?
Gir. Son, iki, üç.
Sanki küçük insanlar doğar, korkusuz, bilgisiz. Küçük insanlar yaşar, bir umut. Küçük insanlar.
Ya dolaşıyordum da sesinizi duydum.
Heh.
Müsaade var mı?
Var var gel. Hoş geldin.
Ya Gülizar, acayip yeteneklisin. Farkındasın değil mi?
Sağ ol tatlım. Da bu gece pek sesim çıkmıyor. Nesini beğendin anlamadım.
Yok ya öyle deme.
Bak sen o telefondan sonra bir bloklandın ha. Seni kim aradı Gülizar? De bana, yalan konuşma.
Ya o değil de senin aslında çok sağlam bir reklama ihtiyacın var biliyor musun? Ya bir tane gazeteci vardı.
Hı.
Hatta seni de sordu bana geçenlerde. Ne diyorsun? Patlatalım mı bir tane haber? Bak, çiftliğin gizli prensesi.
Bak.
Nasıl?
Falan. Çok iyi.
Ya da ineklerin arasında saklanan büyük yetenek.
<laughs> Allah'ım ya.
Çok iyi değil mi?
Harika ya. Oğlum sana Allah akıl fikir versin be. Ya sen zaten bu işlerden anlasaydın mandırada benimle birlikte zaten yük taşımazdın. Ha? Kız burada gizleniyor ya.
Pardon, kimden gizleniyor?
Hayranlarımdan tatlım, hayranlarımdan.
Evet. Hayranlarından psikopat hayranları var Gülizar'ın ya. Bildiğin gibi değil. Hepsi manyak.
Psikopat hayran.
Çılgın.
Eyvallah.
Aynen. Hadi iyi geceler.
İyi geceler olsun.
Hadi. Zevzek.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.